Eğer bu konuyla ilgili bir şey söylemeyecekseniz ben de bir şey eklemek istiyorum.
Yok, söyleyebilirsin.
Şimdi bakın endoplazmik retikulumda üzerindeki ribozomları gördük. Hakikaten mükemmel. Ribozomlarda protein sentezi yapıldığını söyledi şimdi Aylin. Dolayısıyla sürekli bir protein sentezi var. Hatta bildiğimiz gibi saniyede 2000 tane protein üretiliyor biliyorsunuz. Nereden? DNA üzerindeki genlerde kodlu hangi protein üretiliyor? Ben konuşurken bu konuşmama vesile olan proteinler var. Elimi oynatırken buna vesile olan proteinler var. Allah vesile ediyor. Saçımın rengini belirleyen proteinler var. Yani vücudumda şu an görev yapmakta olan birçok protein var. Bunlar sürekli sentezlenmeye devam ediyor. Fakat şimdi diyelim ki endoplazmik retikulumda, ribozomda protein sentezlendi. Şimdi ne yapılacak bu proteinler? Nereye gidecek? Şimdi bunu belirleyen de bir sistem var. Bu fabrikaların birlikte koordine olarak çalıştığı başka bir fabrika daha var. Bu da Golgi aygıtı, Golgi cisimciği biliyorsunuz. Ne yapıyor? O proteinleri diyelim üzerine karbonhidrat ekliyor ve o eklemeyle nereye gitmesi gerekiyorsa belirliyor çok şuurlu bir şekilde. Paketin üstüne bir posta şirketi düşünün. Nereye gitmesi gerektiğini kodluyor. İçerisine karbonhidrat eklenmesi gerekiyorsa onu ekliyor ve daha sonra gideceği yere gönderiyor. Diyelim ki vücudun organ böyle karaciğere gitmesi gerekiyor. Karaciğere gönderiyor onu. Fakat bir kısmının solunum için kullanılması gerekiyor. Solunuma gönderiyor. Yani çok şuurlu bir şekilde Golgi aygıtı bunu nasıl yapması gerektiğini biliyor. Dolayısıyla <clears throat> çok koordine bir işlem var. Yani kesinlikle şuursuzluk yok. Çok akıllı ve çok şuurlu. Saniyede üretilen bakın her protein, 2000 proteinin de nereye gitmesi gerektiği biliniyor. Ne eklenmesi gerektiği biliniyor. Posta hiçbir şekilde bir hataya uğramadan ilgili yerine ilerliyor. Düşünün bunu ne kadar hızlı gerçekleştiriyor. Bakın işte bu sistem Darwinistlerin kesinlikle açıklayamadıkları, şimdi senin de anlattığın gibi çok mükemmel, şuurlu bir sistemdir ve çok akıllı. Yani tesadüflere kesinlikle yer yok. Dolayısıyla evrimcilerin tamamen açıklayamadıkları konudan bir tanesi budur. O yüzden tekrar tekrar anlatmakta gerçekten fayda var.
Bu arada Gülşah'cığım, Aylin'in gösterdiği resme bir kere daha bakabilirsek. Şimdi onun üstündeki o küçük noktaların her birinin ribozom olduğunu söyledin Aylin.
Evet.
Ve bunların protein üretiminde işe yaradığını biliyoruz biz.
Evet.
Yani ribozomların birer teşekkürler resim için fabrika olduğunu biliyoruz. Fakat bu fabrikaların her birinin de proteinlerden oluştuğunu muhakkak her zaman biz hatırlatma ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü proteinin tesadüfen oluşamayacağını iddia ettiğimizde proteini üreten, fabrikayı oluşturan her şeyin de duvarların, fabrika işçilerinin, içindeki makinaların da düşünecek olursak tamamının proteinlerden oluştuğunu düşünürsek bu zaten tesadüf ihtimalini tam anlamıyla ortadan kaldıran mükemmel bir delil oluyor. Aynı zamanda da Yine protein üretiminin yapılması için gerekli olan DNA'daki şifrenin de proteinler tarafından kopyalandığını, yani enzimler tarafından kopyalandığını düşündüğümüzde bu zincirleme sistemin tam anlamıyla üstün bir yaratıcı akıl tarafından yaratıldığını görmemiz için yeterlidir. Her şey birbiriyle bağlantılı. Hepsi Allah'ın izniyle bu şekilde oluşuyor maşallah.
Bir tane çikolata fabrikası ile ilgili bir film vardı. Çikolata fabrikasının kendisi de çikolatadan <laughs> oluşuyordu. Onun gibi bir şey aslında gerçekten. Burada gördüğünüz bütün yapılar hem proteinler bir de RNA'lar. Çünkü şifre RNA ile geliyor ama ribozom da zaten RNA ve proteinden yapılıyor. Gerçekten çok mucizevi ve çok ciddi şekilde Darwinistleri açmaza sokan bir durum.
Maşallah. Evet. Tabii.